Çalışanların hukuki anlamda ne gibi hakları var? Bugünü önemli kılan etkenler neler? Konuşacağız. Stüdyomuzda iş hukuku ve işçi hakları uzmanı avukat Papatya Özçelik bulunuyor. Papatya Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
1 Mayıs İşçi Bayramı, Emek ve Dayanışma Günü bugün kutlanıyor. Her ne kadar hoş olmayan görüntüler yaşansa da bugünü önemli kılan, anlamlı kılan dünyada nedir? 8 saatlik bir herhalde çalışma isteğiyle sanırım Avustralya'da başladı.
Evet, temeli oradan başlıyor. Şimdi 1 Mayıs'ı anlayabilmek için sebebine bakmak ve çıkış noktasına bakmak lazım. 1 Mayıs'ın çıkış noktası zaten çalışma koşullarının yarattığı, işçide yarattığı ağır etkilere karşı oluşmuş bir tepki ki zaten bu tepki de günlük çalışma saatlerinin 8'de sınırlandırılması noktasında çıkmış bir tepkidir. Dolayısıyla 1 Mayıs'ı anlamak için etki ve tepki olayını iyi kurgulamak gerekir. Dolayısıyla geçmişe ya da 1 Mayıs'ı kutlayan diğer ülkelere baktığımızda 1 Mayıs'ın gerilimli olarak kutlandı demeyeyim, gerilimli olarak geçtiği ülkeler her zaman çalışma şartlarının da ağır olduğu, çalışma barışının bir şekilde sağlanamadığı ülkelerdir.
Yani ülkelerin refah seviyesi, ekonomik göstergeleri ne kadar düzelirse bu sıkıntı ortadan kalkar.
Aynen öyle. 1 Mayıs kutlamalarına da o şekilde yansır. Bir bayram şeklinde ancak çalışma huzuru barışı korunduğu ölçüde bayram şeklinde kutlanabilir 1 Mayıs. Dolayısıyla aslında 1 Mayıs'ı değerlendirirken sadece 1 Mayıs olarak değil de 1 Mayıs 365 günün sadece bir günü. Bunun gerisinde 364 günlük bir çalışma periyodu var. Dolayısıyla 364 gününde çalışma barış ve huzurunu yakalayamayan, sosyal adaleti sağlayamayan bir ülkede 1 Mayıs'ın tek günde bayram coşkusu ve neşesi içerisinde kutlanması zaten imkansız. Dolayısıyla geçmişe bugün de kutlamaları yaparken aslında geçmiş 364 günde çalışma huzuru, barışı, ahengi için, sosyal adaletin dağıtılması için neler yaptık ona bakmak lazım.
Daha çok tabii çalışanlar açısından biz önemli görüyoruz. Çalışanların işverene yönelik belki bir isyanı sonucu bugünlere geldik ama Türkiye ne noktada? Yani Türkiye son dönemde daha mı iyi duruma geldi bu çalışma koşulları anlamında? Bir yandan işte Avrupa Birliği'ne uyum süreci var. Bir yandan dünyada uluslararası örgütler var, yaptığı raporlar var, çalışmalar var. İş hayatıyla ilgili ne noktadayız?
Şimdi 1 Mayıs'ın kutlanma ve ortaya çıkış noktasında değerlendirmeleri yaparsak ilk çıktığında zaten Fransa'da, İngiltere'de, Amerika'da bir takım yasa değişiklikleri oldu. Dedik ya bu günde 8 saat çalışma isyanıyla çıktı diye. Çalışma saatleri 16 iken 12'lere 10'lara indirildi. Ama yasal anlamda. Oralarda geçmişte yasanın uygulanması noktasında problemler çıktı. Bunların uygulanabilirliğinin denetlenmesi noktasında denetlenme zafiyetleri ortaya çıktı. Dolayısıyla her ne kadar yasal anlamda çalışma şartları da iyileştirilmiş gibi gözükse de bu fiili uygulayıcılar tarafından yasalara uyulmadığı takdirde çalışma barışının sağlanması mümkün değil. Doğal olarak tabii ki de son dönemde iş sağlığı ve güvenliği yasası çıktı vesaire gibi işverenlere ek külfet yükleyen birçok düzenleme çıktı. Ama bu düzenlemelerin hepsi unutmamak gerekir ki olması gerekeni açıklayan ve gösteren şeyler. Önemli olan burada çalışma şartlarını uygulayacak olan işveren tarafından bu çalışma koşullarına uyulması. Bu noktada zaten bizim en büyük problemimiz belki Türkiye'deki işverenlerin genelleme yapacakmış gibi olacağım ama %80 böyledir diye tahmin ediyorum. Artık ihtilafları biliyorum çünkü. Emeğe karşı bakış açısı, işçiye bakış açısı çok önemli. İşverenler tarafından emek ya da işçilik bir maliyet unsuru görüldüğü müddetçe, işverene katılmış bir katma değer olarak görülmediği müddetçe çalışma barışının sağlanması çok zor zaten. İşveren bakış açısını değiştirmesi gerekiyor işçiye ve emeğe karşı.
Şimdi özel sektörde özellikle işte az maaşla çok farklı alanlarda birden fazla iş yüküyle çalışan insanlar var.
Tabii. Hı hı. Doğru.
Ağır koşullarda çalışan insanlar var. Mesela sigorta ya da prim gibi sistemleri düşündüğümüzde belki denetleme açısından eksiklerimiz bulunuyor, öyle mi?
Doğru. Hı hı.
Daha çok yasal...
Denetleme açısından eksiklerimiz bulunuyor. Bir de demin dedim ya, şimdi Türkiye'deki işverenlerin emeğe bakış açısı maliyet olduğu müddetçe o maliyetten kısma yolunu arayacak doğal olarak mantık. Dolayısıyla maliyetli kısmına idari yaptırımlar koyabilirsiniz, denetçi koyabilirsiniz, denetim sonucunda yapılan tespitlerin mukabilinde bir takım idari para cezaları öngörebilirsiniz ama bunlar hepsi uzun vadeli olacak şeyler. Dolayısıyla işveren genelde kısa vadeli şeyleri tercih ettiği için maliyetlerden kaçınmak için sigortası işçi çalıştırma gibi yollara başvuruyor.
Peki şimdi bu konuyla ilgili Sayın Bakan Faruk Çelik açıklamalar yapıyor.
Hı.
İşte hem sigortalı çalışan işçilerle ilgili hem de farklı alanlarda iş yerlerinin denetleme anlamında.
Hı.
Bu denetimler son yıllarda hukuki anlamda da yük bindirdi mi, arttı mı? Dosyalar açısından ya da yargıya böyle bir yük yükledi mi? Arttı mı bu davalar?
Şimdi şöyle sanırım görev yapmakta olan iş müfettişleri sayısında büyük bir artış var. Dolayısıyla artık denetimler çok çabuk işçinin şikayetinin ardından hem denetim teftiş gün ve saatleri çok erkene veriliyor, uzun uzadıya beklenmiyor. Hem de denetim sonucunda çıkan idari para cezaları çok yine kısa süre içerisinde işverene tebliğ ediliyor. Bu sebeple aslında İdarenin çalışma hayatını denetleme yetkisini bu aralar çok fazla kullandığını söylemek mümkün aktif şekilde. Ama tabii bunların hepsi işverenin bu kurallara riayet edip etmediği, riayet etmemeyi de tercih edebilir uzun dönemde riski kabul ediyorsa. Hepsi aslında yine işverenin bakış açısına bağlanıyor işçilerin.
Peki burada çalışanların biraz da cesaretini ve bilgisini belki sorgulamak lazım. Bu konuda çalışanlar kendi yasal haklarından, çevrelerindeki tecrübelerden yola çıkarak hem cesaretle birleştirerek bu yönde adım atabiliyorlar mı? Eskiye nazaran ne durumdayız bu konuda?
Eskiye nazaran artık bütün işçiler bilinçli durumda. En azından en ufak bir hukuka aykırı uygulamada danışabilecekleri avukatları var. Kimse önüne konan herhangi bir kağıdı hemen imzalamıyor. Muhakkak bir sorup soruşturduktan sonra imzalamayı tercih ediyor.
Tabii şuna dikkat etmek lazım. İş ilişkisi devam ederken işçinin en önemli geçim kaynağı ücreti. Devamlılık arz edecek şekilde verilecek olan ücreti. Dolayısıyla pek de onu tehlikeye atmayacak adımlar atmak durumunda aslında o işe de ihtiyacı varsa. Dolayısıyla hak aramayla o ücrete muhtaç olma arasındaki denge de çok hassas ve kimi zaman geriliyor. O dengeyi tutturmak çok önemli.
Orada peki yasal açıdan çalışan lehine sonuçlar var mı? Ya da daha mı ağırlıklı?
Tabii yani hep söylüyoruz zaten bir iş müfettişine şikayette bulunabilir. Dava açma yoluna gitmek istemiyorsa ama bunu da tercih etmeden doğrudan Alo 170 hattı var. Ona isim bile, kimlik bilgisi bile vermeden çalıştığı iş yerine şikayet ederek hukuka aykırılıkları beyan edebilir ve bunun üzerine yine ilgili idare bölümü teftiş başlatabilir. Bu tip yollar var ama tabii bunlar iş ilişkisi devam ederken ve o ücrete muhtaç olarak yaşamını idare ettiren ailesine bakın işçi bakımından ne kadar uygulanabilir tartışılır.
Şu an peki daha çok karşılaşılan sorunlar ve sorulan sorular ne yönde çalışanlar açısından, haklar açısından?
Şimdi çalışanlar açısından aslında birçok sorun var. Son dönemde gündeme gelen işte taşeron işçilik büyük bir sorun. Çünkü iş kazası olduktan sonra hak sahipleri ya da eğer kişi kendisi mağdursa kendi mağduriyetinden kaynak tazminat talebini hangi firmaya yöneltecek? Taşeron firmalar genelde bordro firması. Bugün var yarın yok firmalar. Onlar büyük bir sorun arz ediyor. Bunun dışında zaten hani Türkiye'deki bütün işçiler bakımından durmak bilmeyen yara sigortası işçi çalıştırma ya da alınmakta olan ücretin sigortaya daha az bildirilmesi. Bunlar genelde işçilerin daha fazla ağırlıklı problemi oluşturan sorunlar.
Hep aynı yöntem mi dener mi? Yani orada bir hukuki açıdan bir Alo 176 dediniz ve bir de müfettişler yoluyla mı?
Müfettişler yürüyen bir konu var. Bir de tabii adli boyut var. Bunlar dediğim şeyler idari boyutları olacaktır. Alo 170'e de telefon etseniz iş yine bakanlığa intikal edecek. Yetkili iş müfettişleri teftiş yapacak. Bu idari boyutu. Bir de adli boyutu dediğimiz dava ikamesi yoluyla hak arama yolu var.
Peki caydırıcı mıdır şu andaki cezalar?
Alo 170 hattı şöyle, kimlik bilgisi verilmeden bir takım ihbarlarda bulunulduğu için çalışma hayatını denetleme yetkisi olan idarede aslında bu yetkisini geniş kapsamda kullanıp teftişlere çıkıyor.
Peki bir de çocuk işçileri soralım.
Dolayısıyla etkili.
Çocuk işçiler Türkiye'de de önemli bir kesim var. Çocuk yaşta çalışan işçilerle ilgili. Bununla ilgili ne gibi düzenlemeler var ve sorunlar bu alanda nasıl halledilebilir ya da buna yönelik ne gibi adımlar var?
Şimdi çocuk işçilerle çalıştırmayla ilgili olarak bir kere çocukların zaten ağır ve tehlikeli işlerde çalışması yasak. Dolayısıyla ağır ve tehlikeli işlerde çalıştırılamazlar.
Bununla ilgili tabii kayıt dışı çalıştırıldığı vakit zaten bunun önünü alamazsınız. Ancak bunlar denetlemelerle ortaya çıkacak şeylerdir. Çoğu kişi 13-14 yaşını bitirdikten sonra eli ekmek tutsun diye sahaya atılıp gerçekten de ağır ve tehlikeli diyebileceğimiz işlerle çalışıyorlar. Ama bunların da dediğim gibi ancak önlenmesi çalışma hayatını denetleme yetkisine sahip olan devletin müdahalesiyle olup idari cezaları işletebilmektir. Onun dışında fiilen yasaktır. Yasal anlamda da yasaktır. Ancak işveren tarafından fiilen bu yasaklara uyulmuyorsa yine hukuka aykırılıklar ortaya çıkacaktır.
Peki önümüzdeki süreçte, yakın süreçte beklenen, hemen yapılması gereken neler var iş hukuku alanında? Çalışanları yakından ilgilendiren ama çıkması beklenen, Avrupa Birliği süreciyle ilgili olabilir, farklı alanlarda olabilir.
Şimdi şöyle, zaten 4857 sayılı İş Kanunu ile ilgili bir tasarı metninin oluşturulması söz konusu. Ve mevcut yasa hükümlerinden de farklı hükümler getiriyor. Ancak daha metin netleşmedi. Dolayısıyla onun üzerinden konuşmamız pek doğru olmaz ama bizlerin de önüne sunulan ve hani görüşlerimiz alanında bir takım metinler ortaya konulmuş durumda. İş güvencesi şartları ile ilgili belli başlı değişiklikler olacak. İşe iade davası açma şartları ile ilgili sorunlar gündemde çünkü. Onun şartları değişecek vesaire. Çeşitli alanlarda bir takım değişiklikler yapılacak.
Peki.
Daha tam kesin metin oluşturulmadı.
Peki, çok teşekkürler katkı ve görüşlerinizi paylaştığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bu bölümü de noktalayalım sayın seyirciler. İş hukuku ve işçi hakları uzmanı avukat Papatya Özçelik'le konuştuk. Saat 18'de gelişmeleri aktaracağız.